Hayat, fırtınanın geçmesini beklemek değil, yağmurda dans etmeyi öğrenmektir. Hayatının tamamını sonunda özgür olacağın bir gelecek anı için hazırlandığını hayal et. 10 yıllarca süren iş stresi ve ertelenmiş mutluluklardan sonra nihayet emeklilik denilen o sihirli duruma ulaşacağını. Bir düşün. Kaç kere şunlara benzer cümleler duydun? Şimdi çok çalış, sonra keyfini sürersin. Veya bir gün sonunda dinleneceksin. Bu fikir kültürümüzün derinliklerine işlemiş durumda. Bize bir özgürlük cennetine açılan altın bilet gibi satılıyor. Ama ya sana bu kavramın tamamının sana şimdiye kadar söylenmiş en büyük yalanlardan biri olduğunu söylesem? Bugün toplumun yüzleşmeni pek istemediği bir gerçeğe derinlemesine dalacağız. Alan Watts gibi filozofların, psikologların ve modern düşünürlerin 10 yıllardır fısıldadığı bir gerçek bu. Ve bu videonun sonunda hayatını tamamen değiştirme potansiyeline sahip en güçlü farkındalığı seninle paylaşacağım. Bugünden başlayarak. İlk olarak emeklilik anlatısını gerçekten düşünelim. Çok küçük yaşlardan itibaren hayatın doğrusal bir çizgi izlemesi gerektiğine inanmaya koşullandırılıyoruz. Eğitim, iş, emeklilik, nihayet özgürlük. Milyonlarca insanın sorgulamadan izlediği bir senaryo bu. Okula git, iyi not al, istikrarlı bir iş bul, 40 yıl boyunca çalış ve sonra şanslıysan, sağlığın el verirse birkaç yıl dinlenmenin tadını çıkar. Ta ki kaçınılmaz sona kadar. Ama işin ürkütücü kısmı şu. Emekli olan çoğu insan hayal ettiği huzuru bulamıyor. Amerikan Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün araştırmaları, emekliler arasında depresyonun ve amaçsızlık hissinin önemli ölçüde arttığını gösteriyor. Michigan Üniversitesi'nin Sağlık ve Emeklilik Çalışması, emeklilerin çalışmaya devam eden akranlarına göre klinik depresyon riskinin %40 daha fazla olduğunu ortaya koydu. Neden mi? Çünkü 10 yıllar boyunca kimlikleri, rutinleri ve özgüvenleri işlerine bağlıydı. Özgürlüğün sadece fedakarlıktan sonra geleceği düşüncesi yalnızca yanıltıcı değil, aynı zamanda zararlı. Alan Watts bu yıkıcı döngü hakkında sık sık konuşurdu. Hayatı bir tür dansa benzetirdi. Her adımın, her hareketin tadını çıkarmamız gereken bir dans. Uzak bir hedefe koşmak yerine Watts buna ertelenmiş hayat planı derdi. Hayatı sonunda bir ödüle ulaşmak için geçmemiz gereken bir dizi zorunlu kötülük olarak görmek. Ama hayat böyle işlemez. Prova yok. Bu, şu an her şeyin kendisi. Peki bu anlatı nereden geliyor? Tarihe baktığımızda modern emeklilik kavramı 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarına kadar yoktu. Alman şansölyesi Otto von Bismarck, 1880'lerde ilk devlet destekli emeklilik sistemlerinden birini kurdu.
Emeklilik yaşı olarak 65 belirlendi. Ama o zamanlar ortalama yaşam süresi henüz 60'a bile ulaşmıyordu. Sistem yıllarca keyif çatmak için tasarlanmamıştı. Bu, genç nesiller için iş gücünü boşaltmak amacıyla kurgulanmış bir politik stratejiydi. Bugüne geldiğimizde emeklilik hayali yeniden paketlenmiş ve tüm dünyaya satılmış durumda. Korporatif sistemler, reklam endüstrisi, hatta devlet politikaları bile bize bugünkü mutluluğumuzu gelecekteki güvenlik için takasa sokmamız gerektiğini empoze ediyor. Emeklilik planları, maaş fonları ve yatırım sistemleri bizim önümüze sallanan modern havuçlara dönüştü. Bizi tüketime dayalı verimlilik labirentinde sürekli hareket halinde tutuyorlar. Ama sana derin bir kişisel soru sormama izin ver. Gerçek bir varlık anını, garanti bile olmayan bir gelecek için kaç kere feda ettin? Kaç kere bir hayalini, bir geziyi, tutkuyla bağlı olduğun bir projeyi ya da sevdiklerinle kaliteli vakit geçirmeyi erteledin, sadece kendine bir gün emekli olunca yaparım dediğin için? Psikologlar buna gelecek yanlılığı diyor. Gelecekteki ödülleri abartma ve bugünkü neşeyi küçümseme eğilimi. Nobel ödüllü davranışsal ekonomist Daniel Kahneman, insanların uzun vadeli tatmin ile kısa vadeli mutluluk arasında irrasyonel kararlar alma eğilimini araştırdı. Hızlı ve Yavaş Düşünme adlı kitabında insan beyninin tatmini sonsuza kadar ertelemeye nasıl yatkın olduğunu açıklıyor. Çünkü sürekli yarın mutluluğun anahtarıdır sanıyoruz. Ama gerçek şu ki yarın sürekli yer değiştiren bir hedeftir. Alan Watts bu tuzağa karşı bizi uyarmıştı. İnsanların sürekli bir beklenti halinde yaşadığından söz ederdi. Hafta sonunu, bir sonraki tatili, bir sonraki terfiyi ve nihayetinde emekliliği beklemek. Ve bu döngüde hayat sessizce geçer. Günler aylara, aylar yıllara dönüşür ve birden fark edersin ki en güzel yıllar beklemekle geçmiş. Şimdi bir an durup kendi hayatını düşün. Gerçekten yaşıyor musun? Yoksa uzak bir özgürlük vaadine hazırlanarak sadece var mı oluyorsun? Bu sadece felsefi bir soru değil, aynı zamanda bir eylem çağrısıdır. İlginç olan şu ki, bu kavram yalnızca Batı felsefesine özgü değil. Alan Watts'ın sıkça referans verdiği Zen ve Budist geleneklerde şu ana odaklanma çok derindir. Farkındalık bize gerçek huzurun dışsal bir dönüm noktasında değil, tam anlamıyla şu anı kucaklamakta olduğunu öğretir. Hayatları boyunca durmaksızın çalışan, sadece emekliliğe ulaştıktan sonra sağlıklarının bozulduğunu fark eden sayısız insanı düşün. İlişkileri uzaklaşmış ya da daha kötüsü işleri olmadan kim olduklarını bile bilmiyorlar. Bize vaat edilen özgürlük bu muydu?
Ve daha da çarpıcı bir şey var. American Journal of Preventive Medicine'a göre emeklilikten sonraki ilk 6 yıl ölüm oranlarında önemli bir artışla ilişkilendiriliyor. Özellikle erkeklerde. Neden mi? Çünkü bir anda kaybedilen rutin, amaç ve sosyal bağlar büyük bir psikolojik yük yaratıyor. Tüm bunlara rağmen toplum bu anlatıyı dayatmaya devam ediyor. Medya bize sahilde kokteyl içen gülümseyen emeklilerin fotoğraflarını sunuyor. Ama birçok insanın gerçekten yaşadığı yalnızlığı, sıkıntıyı ve varoluşsal boşluğu göstermiyor. Peki bu efsane neden varlığını sürdürüyor? Cevap basit. Tüketime ve emeğe dayalı bir ekonomi, insanların bu hayale inanmasına ihtiyaç duyar. Eğer sürekli gelecek özgürlüğünün peşindeysen daha çok çalışır, daha çok harcar ve bugünkü hayatını hayali bir yarın için feda edersin. Bu videonun bir sonraki bölümünde bu yalanın sadece finansal durumumuzu değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımızı, ilişkilerimizi ve kimlik algımızı nasıl çarpıttığını keşfedeceğiz. Ve en önemlisi bu döngüyü kırmak ve hayatını bugünden itibaren geri kazanmak için araştırmalara dayalı pratik stratejiler paylaşacağım. Ama daha derine inmeden önce bir an dur ve kendine şunu sor. Gerçekten yaşıyor musun? Yoksa sadece yaşamaya mı hazırlanıyorsun? Haydi bu emeklilik ve özgürlük yalanının yalnızca finansal durumumuzu ya da uzun vadeli planlarımızı değil, psikolojik sağlığımızın her köşesini, ilişkilerimizi ve genel amaç duygumuzu nasıl etkilediğine daha derinlemesine bakalım. Bir an düşün. Hayatlarını tamamen kariyerleri etrafında şekillendiren kaç kişi tanıyorsun? Özgüvenleri iş unvanlarına, maaşlarına ve amirlerinden aldıkları onaya bağlanmış durumda. Sanki kimlikleri çalışan kartlarının içinde saklı. Bu olgunun bir adı var. Kimlik kapanması, Identity Foreclosure. Psikolojide bireylerin henüz kim olduklarını tam anlamıyla keşfetmeden kendilerini dışsal rollere dayalı bir kimliğe erken yaşta sabitlemeleri anlamına gelir. Amerikan Psikoloji Derneği bu dar kimlik gelişiminin duygusal kırılganlık yarattığını gösteren birçok çalışma yayınlamıştır. Emeklilik geldiğinde birçok insan kimlik krizi yaşar. Öğretmen değilsem kimim? Yönetici değilsem, mühendis ya da doktor değilsem. İşin yapısı ortadan kalkınca öz imajlarının temelleri çöker. Alan Watts sık sık bundan söz ederdi. İşi kimliğimizin merkezi haline getirdiğimizde kendimizi bir makinenin dişlisi gibi görmeye başlarız. Yalnızca üretken olduğumuzda işe yarayan, sadece çalıştığımızda değerli olan varlıklar olarak kendimizi dinamik, yaratıcı ve gelişen varlıklar olarak görmekten vazgeçeriz.
Bu emeği öz değerle eşitleme düşüncesi, çoğu insanın fark ettiğinden çok daha derinlere işler. Sosyolog Max Weber, klasik eseri Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu adlı kitabında modern Batı toplumunun işi yücelttiğini vurgulamıştır. Üretkenlik yalnızca bir araç değil, ahlaki bir değer haline gelmiştir. Öte yandan boş zaman şüpheli bir şey olarak görülmüş, ancak 10 yıllarca süren fedakarlıktan sonra hak edilebilecek bir lüks sayılmıştır. İşte karşımızda acı bir ironi. İnsanlar sonunda emekli olduklarında çoğu kişi boş zamanın tadını çıkarmakta zorlanır. Çünkü yıllarca dinlenmeyi tembellikle, boş kalmayı başarısızlıkla özdeşleştirmiştir. Zihin durgunluğa isyan eder. Huzur anları bile rahatsızlık verici, neredeyse suçluluk hissi yaratır. Bu da kolayca kırılması zor bir psikolojik döngü oluşturur. Kişi özgürlük ister ama ona ulaştığında kendini layık hissetmez. Psikolog Barry Schwartz, Seçme Paradoksu adlı kitabında bunu bozun beklentilerin ve içselleştirilmiş sosyal baskıların yarattığı duygusal felç olarak tanımlar. Şimdi bu yalanın ilişkilerimiz üzerindeki etkisinden söz edelim. Kaç kere aile buluşmaları, tatiller ya da sevdiklerinle geçireceğin sade anlar iş gerekçeleriyle ertelendi? Mantık her zaman makul görünür. Bunu bizim için yapıyorum, geleceğimiz için. Ama gerçekte hayat şu an yaşanıyor. Çocuklar büyüyor, anne babalar yaşlanıyor, ilişkiler uzaklaşıyor. Bizse gelecekteki bir bölüm için hazırlık yaparken meşgulüz. Harvard Üniversitesi'nin 75 yıl süren yetişkin gelişimi araştırması, uzun vadeli mutluluk ve sağlığın en güçlü belirleyicisinin ne kariyer başarısı ne de maddi zenginlik olduğunu gösteriyor. Asıl belirleyici, yakın ilişkilerimizin kalitesi. Bu çalışmaya göre güçlü sosyal bağlar sürdüren insanlar sadece daha mutlu değil, aynı zamanda daha uzun ömürlü ve daha sağlıklı bir zihne sahip. Ama emeklilik yalanı bize tam da bu ilişkileri ertelememizi söylüyor. Alan Watts, o benzersiz açıklığıyla bize sık sık şunu hatırlatırdı. Hayat bir varış noktası olan bir yolculuk değildir. Hayat daha çok bir müzik ya da bir dans gibidir. Amaç, sona mümkün olduğunca çabuk ulaşmak değildir. Amaç, yoldaki her notanın, her adımın keyfini çıkarmaktır. Bir senfoni düşün. Şef, orkestrayı son akora bir an önce ulaşmaları için acele ettiriyor. İşte çoğumuz hayatı tam da böyle yaşıyoruz. Hayatın hareketleri arasında koşturarak, bir gün huzur ve tatminin doruk noktasına varacağımızı umarak. Ama o an genellikle hiç gelmez. Peki ya sağlık? Dünya Sağlık Örgütü endişe verici bir eğilim bildiriyor. Kronik strese bağlı hastalıklar hızla artıyor. Başta kalp damar hastalıkları ve anksiyete bozuklukları olmak üzere.
Uzun çalışma saatleri, gerçek dışı verimlilik beklentileri ve sürekli ayakta kalma baskısı emeklilik gelmeden, gelme çok önce fiziksel ve ruhsal sağlığımızı yıpratıyor. Ve işte bir başka acı gerçek. Birçok insan emekliliğe iyi bir sağlıkla bile ulaşamayacak. Daha iyi bir gelecek için feda edilen yıllar beden ve zihin sağlığı pahasına geliyor. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri CDC verilerine göre 65 yaş üstü yetişkinlerin neredeyse %60'ı en az iki kronik hastalıkla yaşıyor. Peki çözüm ne? Sorumluluğu tamamen terk mi etmeliyiz? İşimizi bırakıp pervasızca mı yaşamalıyız? Elbette hayır. Buradaki mesaj çalışmayı ya da disiplini reddetmek değil. Mesaj şu: zamanla, amaçla ve özgürlük kavramıyla ilişkinizi yeniden tanımlayın. İlk adım farkındalık. Hayatın sana tek boyutlu bir vizyonla satıldığını fark etmek güçlendiricidir. Farkındalık seçim için alan yaratır. Bu noktadan sonra zamanını nasıl geçirdiğine, işle kişisel neşeyi nasıl dengelediğine ve verimlilik ölçütlerinin ötesinde nasıl anlam yarattığına dair bilinçli kararlar vermeye başlayabilirsin. Psikolog Viktor Frankl, İnsanın Anlam Arayışı adlı eserinde şunu vurgular. İnsanlar ne haz peşinde koşarak ne de acıdan kaçarak yön bulur. İnsanlar anlam arayışıyla yön bulur. Ve anlam küçük anların içindedir. Bir arkadaşla yapılan sohbet, bir çocukla edilen kahkaha, yeni bir şey öğrenmenin tatmini, bir gün batımının güzelliği. Gerçekten yaşamaya başlamak için emekliliği beklemek zorunda değilsin. Toplumdan izin almak zorunda da değilsin. Kendi iyi oluş halini, ilişkilerini ve kişisel gelişimini öncelik haline getirmek için. Ve işte ilginç bir nokta daha. Danimarka ve Hollanda gibi iş-yaşam dengesine daha fazla önem veren ülkelerde genel yaşam memnuniyeti çok daha yüksek. Bu kültürlerde boş zaman bir ödül değil, iyi yaşamanın temel bir parçası olarak görülüyor. İnsanlar kariyerleri kadar sosyal bağlara, kişisel hobilerine ve toplumsal katılıma da yatırım yapıyor. Şimdi kendine şunu sor. Bugün seni ne mutlu eder? Şu anda ruhunu besleyecek hangi küçük eylemi yapabilirsin? Eğer bu sorunun cevabı kolay gelmiyorsa, belki de uzun süredir otomatik pilotta yaşıyorsundur. Bir sonraki bölümde zamanını geri kazanman ve özgürlük duygunu yeniden inşa etmen için hemen uygulayabileceğin pratik stratejileri, psikolojik araçları, günlük alışkanlıkları ve zihinsel değişimleri keşfedeceğiz. Ve unutma, bu videonun en güçlü farkındalığı henüz gelmedi. Her şeyi birbirine bağlayan son parça belki de hayatı nasıl deneyimlediğini sonsuza dek değiştirecek. Ve bu, bugünden itibaren başlıyor. Ama oraya varmadan önce şu an bir an dur ve düşün.
Eğer bugün dünyadaki son günün olsaydı, zamanını nasıl geçirdiğinle gurur duyar mıydın? Şimdi, emeklilik ve özgürlük konusunu tartışırken çoğu kişinin göz ardı ettiği bir şeye odaklanalım. Bizi hapseden içsel psikolojik alışkanlıklara. O kadar derin kök salmış alışkanlıklar ki yarın milyonlar hesabında olsa bile emekli olsan bile hala huzursuz, kaygılı ve eksik hissedersin. Alan Watts en akılda kalan konuşmalarından birinde gelecek hedeflerinin bitmek bilmeyen peşinden koşmayı bir tür ruhsal hastalık olarak tanımladı. Açıklamasına göre sürekli bir beklenti halindeyiz. Her zaman bir sonraki şeye bakıyoruz. Terfi. Daha büyük bir ev, daha yüksek emeklilik fonu, hatta aydınlanma bile olabilir. Watts bu döngüyü sopa ucuna bağlı bir havucu kovalayan eşeğe benzetti. Hep ulaşılmaz bir yerde. Bu zihniyet yaşam biçimi haline gelir ve ondan kurtulmak sadece finansal durumunu veya iş statünü değiştirmekten daha fazlasını gerektirir. Derin bir zihinsel değişimi zorunlu kılar. İlk adımlardan biri psikolojik zaman kavramını anlamaktır. Filozof ve spiritüel öğretmen Eckhart Tolle, Şimdinin Gücü adlı kitabında psikolojik zamanı, geleceğin ya da geçmişin zihinsel bir projeksiyonunda yaşama alışkanlığı olarak açıklar. Asla tam anlamıyla şu anı deneyimlememek demektir. Tolle, insanların çoğu acısının şimdiki koşullardan değil, onlara karşı direnişlerinden kaynaklandığını uyarır. Sürekli farklı bir zaman ve yer arzusuyla yaşarız. Emekliliğin sonunda sana huzur getireceğini düşünebilirsin. Ama zihnin gelecekte yaşamaya bağımlıysa bu alışkanlık çalışmayı bıraktığında sihirli bir şekilde kaybolmaz. Sadece endişelenecek yeni şeyler bulursun. Bu boş zamanla ne yapacağım? Şimdi amacım ne? Param biterse ne olur? Manzara değişir ama zihinsel kalıp aynıdır. Bu döngüden kurtulmak için psikologların dediği gibi şimdiki an farkındalığını geliştirmelisin. Bu, hedeflerden vazgeçmek ya da geleceği planlamamak anlamına gelmez. Ama süreçle tamamen meşgul olmayı öğrenmek demektir. Sadece sonuca odaklanmak değil. Yolculukta anlam bulmak sadece varış noktasında değil. Şimdi bugün başlayabileceğin pratik adımlara bakalım. Birinci, başarı tanımını yeniden şekillendir. Onu dışsal başarılar ya da uzak dönüm noktalarıyla ölçmek yerine her günü ne kadar dolu yaşadığınla ölç. Yeni bir şey öğreniyor musun? Senin için önemli insanlarla bağlantı kuruyor musun? Fiziksel ve duygusal sağlığına özen gösteriyor musun? Bunlar uzun vadeli tatmine gerçekten katkı sağlayan ölçütlerdir. İkinci, günlük rutinin içine küçük mutluluk anları ekle. Kuzey Carolina Üniversitesi'nden davranış bilimci Dr. Barbara Fredrickson yıllar süren araştırmalarıyla gösterdi ki küçük olumlu anlar, onun dediği gibi mikro pozitiflik anları, genel mutluluk ve dayanıklılık üzerinde birikir, etkisi büyüktür. Emekliliği bekleyip mutluluğu ertelemek, hafta sonunu bekleyip yemek yemeyi reddetmek gibidir. Çok uzun süre önce duygusal olarak aç kalırsın.
Üçüncü, düşünmek için alan yarat. Her günün sonunda düşüncelerini yazmaya başla. Ne başardığını değil, seni hayatta hissettiren şeyleri yaz. Bu basit uygulama, odaklanmanı sonsuz verimlilikten anlamlı varoluşa kaydırmana yardımcı olur. Ve işte, çok önemli bir nokta. İşinle ya da maddi kazançla bağlantılı olmayan hobiler ve ilgi alanları geliştirmek. Pozitif psikoloji alanındaki araştırmalar, güçlü yan uğraşlara sahip olanların sadece kişisel tatmin için yapılan faaliyetler, emeklilik öncesinde ve sonrasında daha az depresyon ve anksiyete yaşadığını gösteriyor. İster resim yapmak, bahçıvanlık, müzik aleti öğrenmek, gönüllülük yapmak, ister sadece doğada uzun yürüyüşlere çıkmak olsun, bu aktiviteler seni çalışan ya da profesyonel etiketinin ötesinde kendinle yeniden bağlar. Alan Watts, oyunun değerini sık sık vurgulamıştır. Hayatın özünde bir problem değil, keyifle yaşanacak bir deneyim olduğunu düşünürdü. Çocuklar bunu içgüdüsel olarak anlar. Sonuçları düşünmeden oynarlar. Ama yetişkinler olarak bu temel beceriyi unuturuz. Oyun oynama kapasiteni yeniden keşfetmek bir lüks değil, psikolojik bir gerekliliktir. Şimdi bu yalanın bir başka boyutuna geçelim. Güvenlik illüzyonu. İnsanların emeklilik mitiyle en güçlü bağlarından biri, ona kalıcı bir güvenlik ve kesinlik getireceğine inanmasıdır. Ama işte rahatsız edici gerçek. Hayatta mutlak bir güvenlik yoktur. Ekonomist Nassim Nicholas Taleb, Kara Kuğu adlı kitabında, piyasa çöküşleri, sağlık krizleri ya da kişisel kayıplar gibi öngörülemeyen nadir olayların en dikkatle planlanmış programları bile alt üst edebileceğini anlatır. Geleceği ne kadar kontrol etmeye çalışırsak çalışalım, planlar bozulduğunda o kadar kırılgan oluruz. İronik olarak hayatın belirsizliklerine en iyi uyum sağlayanlar, değişimi kucaklayan ve anda kalabilenlerdir. Esneklik, duygusal çeviklik ve psikolojik direnç, katı finansal stratejilerden ve kariyer kilometre taşlarından çok daha önemlidir. Peki bu direnci nasıl geliştirirsin? İlk olarak şükran pratiği yapmaya başla. Bunu soyut bir kavram olarak değil, günlük bir disiplin olarak uygula. Şükran üzerine önde gelen araştırmacılardan Dr. Robert Emmons, düzenli olarak minnettar oldukları şeyleri yazan insanların daha düşük depresyon ve daha yüksek iyi oluş yaşadığını göstermiştir. Şükran, odağını eksik olanlardan, elindekilere, gelecek arzularından şimdiki memnuniyete kaydırır. Bir diğer güçlü uygulama ise farkındalık meditasyonudur. Harvard Tıp Fakültesi'nin araştırmaları sadece 8 haftalık farkındalık pratiğinin stresi azaltabileceğini, beynin duygusal düzenlemeyle ilişkili bölgelerindeki gri maddeyi artırabileceğini ve genel zihinsel sağlığı iyileştirebileceğini gösteriyor.
Dağ başında saatlerce oturman gerekmez. Günde sadece 5 ila 10 dakika farkındalıkla nefes almak ya da çevreni bilinçli gözlemlemek, beynini yeniden programlamaya başlaman için yeterlidir. Son olarak topluluktan bahsedelim. Emeklilik sonrası dönemdeki en büyük tehditlerden biri yalnızlıktır. İnsanlar sosyal varlıklardır. Bağlantı kurmaya programlanmıştır. Yalnızlık, kalp damar hastalıkları, bilişsel gerileme ve erken ölümle bağlantılıdır. Emekliliğe hala yıllar varsa bile şimdi sosyal çevreni beslemeye başla. Anlamlı sohbetlere katıl, ilgi alanlarınla uyumlu gruplara dahil ol, gönüllü ol, profesyonel kimliğine bağlı olmayan bağlar kur. Çünkü o gün geldiğinde, kariyerinden çekildiğinde seni ayakta tutacak şey, iş unvanın değil, ilişkilerin, amaç duygun ve şimdiki anda tam anlamıyla yaşayabilme yetin olacak. Bu videonun son bölümünde tüm bu farkındalıkları bir araya getireceğiz ve en güçlü farkındalığı açıklayacağız. Alan Watts ve sayısız büyük düşünürün nesiller boyu kavramamız için bizi teşvik ettiği. Bu farkındalık sadece emekliliğe bakış açını değil, gelecekteki her gününü nasıl deneyimlediğini de temelden değiştirebilir. Oraya ulaşmadan önce kendine sor. Şu an yaşamaktan keyif alacağın bir hayat mı inşa ediyorsun? Yoksa sadece bir gün umduğun bir hayat mı? Şimdi en önemli ve güçlü farkındalığa geliyoruz. Bütünüyle bu illüzyonu yıkma potansiyeline sahip olan ve hayatının gidişatını bugünden itibaren değiştirebilecek o farkındalık. Alan Watts, en çok alıntılanan derslerinden birinde basit ama dönüştürücü bir soru sordu. Ya para hiç sorun olmasaydı? İnsanları hayatlarını hayal etmeye davet etti. Eğer hayatta kalma ve finansal güvenlik sürekli kararlarını etkileyen bir arka plan gürültüsü olmasaydı, zamanlarını nasıl geçirirlerdi? Günlerini nasıl yaşarlardı? Hangi tutkularının peşinden koşarlardı? Hangi ilişkilerini beslerlerdi? Ama işin tuhaf yanı şu. Soru aslında para hakkında değil, zihniyetle ilgili. Çünkü finansal özgürlüğe ulaşanlar bile çoğunlukla zihinsel olarak korku, kıtlık düşüncesi ve derinlere işlemiş bir gün uzak bir dönüm noktasına ulaşana kadar tam anlamıyla yaşayamayacaklarına dair inançla hapiste kalmaya devam ederler. Gerçek hapishane psikolojiktir. Gerçek yalan sadece emeklilikle ilgili değil, hayatı ertelemekle ilgilidir. Ve işte büyük sır. Bu bütün düşüncenin özü şudur. Özgürlük bir varış noktası değil, bir zihin durumudur. Belirli bir yıl sayısından sonra ya da belirli bir para biriktirdikten sonra özgürlüğe ulaşılmaz. Özgürlük, hayatın başlamasını beklemeyi bıraktığın ve şimdiki anla tam anlamıyla etkileşime girmeye başladığın anda olur. Filozof Jiddu Krishnamurti şöyle demiştir. Özgürlük yolun sonunda değil, attığın ilk adımdadır.
Bunu düşün. Her gün uyanır ve hayatına nasıl yaklaşacağını seçersin. Şükranla mı yoksa kızgınlıkla, katılımla mı yoksa kopuklukla, varoluşla mı yoksa dikkat dağınıklığıyla? Sen ya özgürlük ya da esaret seçiyorsun. Belki hala bir işin var, belki hala sorumlulukların var ama şu an hayatının yapısı içinde özgürlük anlarını geri kazanabilirsin. Özgürlük, güneş doğuşunu izlerken huzurlu bir çay keyfi için 15 dakika erken uyanmaktır. Özgürlük, bir sonraki göreve atlamadan önce 5 bilinçli nefes almaktır. Özgürlük, sevdiğin biriyle zor ama gerekli konuşmayı yapmak, sonsuzca ertelemek yerine. Özgürlük, kendine gülme, oynama, yaratıcılığını keşfetme, dans etme izni vermektir. Kimse izlemese bile, günde sadece birkaç dakika olsa bile. Ve belki de en önemlisi, özgürlük zamanla ilişkinin değişmesindedir. Zamanı düşman, sürekli tükenen kıt bir kaynak olarak görmek yerine, onun en bol bulunan olduğunu görmektir. Niyetle yaşadığında her an ne kadar küçük olursa olsun. Tam anlamıyla şu anda var olduğunda anlamla zenginleşirsin. Nörolog ve Holocaust hayatta kalanı Viktor Frankl, insandan her şeyin alınabileceğini ancak bir şeyin alınamayacağını yazmıştır. Herhangi bir durumda tutumunu seçme özgürlüğü. En aşırı koşullarda bile Frankl kendi içinde özgürlüğü bulmuştur. Böyle bir zihinsel özgürlük sana da şu an mümkündür. Şimdi bunu pratik eyleme dönüştürelim. Belki merak ediyorsun. Sonra ne yapmalıyım? Bu videodaki farkındalıkları nasıl gerçek ve kalıcı değişime çeviririm? Bununla başla. Günün küçük bir bölümünü yeniden tasarla. Genellikle acele ettiğin, endişelendiğin veya dikkatinin dağıldığı bir anı seç ve onu varlık ve niyet için bir alana dönüştür. Sabah rutininse yavaşla. Öğle molan ise dışarı çık ve temiz hava al. Yolculuğunsa pozitif bir şeyler dinle veya sadece dünyayı yargılamadan gözlemle. Sonra genişletmeye başla. Ruhunu besleyen aktivitelere düzenli zaman ayır. Bir gün değil, bu hafta. Sana neşe getiren insanlarla yeniden bağ kur. Okumayı planladığın kitabı al eline. Parkta yürüyüşe çık. Sanat yarat, müzik yap veya sadece sessizlikte otur. Tüm hayatını bir gecede değiştirmek zorunda değilsin. Gerçek dönüşüm, küçük, tutarlı farkındalık değişiklikleriyle başlar. Ve en önemlisi, toplumun dayattığı körü körüne kabullere ya da korkuya dayalı her kararı sorgulamaya başla. Kendine sor. Bunu yapıyorum çünkü bana hayat veriyor mu, yoksa yapmam gerektiğine mi inanıyorum? Günlük eylemlerini gerçek değerlerinle hizaladıkça, emeklilik gelmeden çok önce gerçek özgürlük anlarını yaşamaya başlarsın.
Ve sana bırakacağım son düşünce. Hayat sonra başlamaz. Hayat bir sonraki terfiyle, çocuklar büyüyünce, ev borcu ödenince veya emekli olununca başlamaz. Hayat bu nefeste, bu saniyede, bu seçimde şimdi oluyor. Alan Watts bu gerçeği çok güzel yakalamıştır. Hayatın gerçek sırrı şu anda yaptığın işe tamamen bağlı olmaktır. Ve buna iş demek yerine oyun olarak görmektir. Bu videoyu kapatırken bir an durmanı, derin bir nefes almanı ve kendine sormanı davet ediyorum. Eğer özgürlüğün şimdi başladığına gerçekten inanıyorsam, bugün neyi farklı yapardım? Eğer bu mesaj sana dokunduysa düşüncelerini aşağıda paylaş. Bugün hayatını, zamanını ve özgürlük duygunu yeniden kazanmak için hangi küçük değişikliği yapacaksın? Çünkü özgürlüğe atılacak en güçlü adım şimdi attığın adımdır. İzlediğin için teşekkürler.